Evet, burası yine Hatila Vadisi'nde muhteşem manzaranın olduğu bir nokta. Ama insanın tabii ki yaptıkları anlatılacak gibi değil. Yani insandan daha zalimi yok doğada. Evet, bak görüyorsunuz burada bu zor koşullarda büyüyüp gelişen ardıç ağacımızın maalesef yarısını kesip bir de üstüne yakmış, ateş yakmış dibinde. Anlaşılır gibi değil. Ya bu nasıl bir insanlık? Bu nasıl bir şey? Bu kadar zor şartlarda, zor koşullarda büyümüş bir ağaç burada kayaların üzerinde. Yine her tarafta çöplükler var. Hemen onun dibinde bakın muhteşem güzellikteki sempervumlar açmışlar. Ama insandan daha zalimi gerçekten yok. Burada ateş yakmış. Hemen şurada yine çöpler var şeyin içerisinde. Bakın çöpü buraya atmış. Aşağıda bira şişeleri var orada. Şeyin içerisinde hemen ardıç fidanının dip kısmında. Yani bu muhteşem doğaya, bu muhteşem güzelliğe yapılacak mı? Bu yapılır mı yani? Ama maalesef bu işte insan böyle bir şey. Müthiş bir yer burası. Çok güzel bir nokta.